Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün YouTube'a attığım birinci videonun ardından bana sıkça sorulan soruların cevaplarını vereceğim. Öncelikle ben sponsor şirketimi nasıl buldum? İşimi nasıl buldum? İşverenimle benim aramdaki olan diyalogları ve işe nasıl kabul edildim? Bunlar hakkında detaylıca bilgiler vereceğim ve en sonunda da Work and Travel'a şu ana kadar toplamda ne kadar masraf ettim? Bunlar hakkında size bilgilendirmeler vereceğim. Ben sponsor şirketimi Instagram üzerinden reklam aracılığıyla buldum ve sponsor şirketimle konuştum. Genelde Work and Travel firmaları İstanbul, İzmir, Ankara gibi yoğunlukta olarak mevcuttur. Dolayısıyla bu şehirlerde size hangisi en yakınsa o şehirlere gidebilirsiniz ve dilerseniz de online üzerinden kayıt olabilirsiniz. Ben online üzerinden kayıt oldum. Ben Adana'da yaşıyordum ve benim çalıştığım şirket Ankara'daydı ve ben online üzerinden sürekli konuşuyordum. İşverenle şu şekilde iş seçiliyor. Acentanıza gidiyorsunuz. Acentanıza Work and Travel'a kayıt olmak istediğinizi söylüyorsunuz. Size ilk etapta ne kadar İngilizceniz olduğuna dair bir küçük çaplı bir sınava sokuyor. Bana acentamın sorduğu sorular ilk etapta şuydu. Neredesin? Nerede yaşıyorsun? Hangi okuldasın? Bölümün ne? Ya bu şekilde basit bir seviyede İngilizce sorular sordu. Ondan sonraki süreçte ben paramı ilk ödememi yaptıktan sonraki süreçte iş seçimlerine geçiliyor. Ben o zaman önüme çıkan iş seçeneklerinde housekeeper vardı, lifeguard vardı, bir de garsonluk falan vardı. İngilizcem pek yeterli olmadığı için o zaman garsonla, garson kadar İngilizcem olmadığı için lifeguard'ı daha kendime uygun gördüm. İş seçimi bu şekilde oldu. İşinizi seçtikten sonra size acentanız işvereninizle ilgili genelde bu Skype'da olmak üzere bir konuşma ayarlıyor. Skype üzerinden konuştuğumda da bana şu soruları sordu. Daha önce Amerika'da bulundun mu? Bölümün ne? Kaçıncı sınıfsın? Bana bu şekilde normalde YouTube'da videoda izledi, izlediğim zaman daha uzun sorular, işte sohbet edasında konuşurlarken bana çok kısa bir şekilde işverenimle çok kısa bir diyalog kurdu. Ondan sonraki süreçte kabul edildiğimi şirketim tarafından bir hafta sonra bana bildirildi. İşvereninizle konuştuktan sonraki süreçte tek bir problem kalıyor. O problem de vize süreci. İlk videoda eğer ki izlediyseniz ilk videoda her şeyi anlattım. Eğer izlemediyseniz açıklamalar kısmında ilk videoda vizeyi detaylıca anlattım. Şimdi asıl kısma geldik. Work and Travel masrafları ne kadardır? Öncelikle Work and Travel'a gidebilmek için dediğim gibi vize almanız lazım. Vize randevusu alabilmeniz lazım. Vize randevusu görüşmek için yüz altmış dolar vize ücreti verirsiniz. O otuz beş dolar SEVIS ücreti verilir. Sizinle ilgilendiği için verilen bir paradır. Üçüncü kısma gelecek olursak da bu sponsor şirketinize vereceğiniz ücrettir. Bu sponsor şirketine vereceğiniz ücret iki bin sekiz yüz dolarla üç bin iki yüz dolar arasında değişmektedir.
En sonda da uçak bileti almanız lazım. Bu uçak biletini de bizim çalıştığım şirket, Edumaster şirketinin anlaşmalı olduğu bir tur şirketi vardı. Eğer ki olası bir durumda vize reddi alırsanız on beş dolar komisyon keseceği için ve ben bir iki ay önceden aldığım için daha karlı bir fiyata almış oldum arkadaşlarıma nazaran. Uçak biletinin fiyatlarına tahmini olarak altı yüz ile sekiz yüz dolar arasında değişmekte olduğunu söyleyebilirim. En sondaki süreçte de cebinizde bulundurmanız gereken sekiz yüz ile bin dolar arası genellikle önerilen paradır. Neden sekiz yüz ile bin dolar arasında bir para götürmemiz lazım? Çünkü Amerika'da size ödenen paycheckler, yani ödemeler iki haftada bir hesabınıza yatar. Dolayısıyla siz gittiğinizde iki haftada bir maaş alacağınız için iki haftanızı idame ettirebilecek bir parayla gitmeniz önerilir. Mesela örnek vermek gerekirse ben gider gitmez kiramı ödeyeceğim. Benim kiram dört yüz yetmiş beş dolar ve iki yüz dolar depozito ödeyeceğim. Bu iki yüz dolar depozitonun yüz elli dolarını en sonunda tekrardan geri alacağım. Yani totalde gider gitmez altı yüz yetmiş beş dolar bir para ödeyeceğim. Ondan sonraki süreçte de iki haftalık bir kendi geçimimi sağlayacak şekilde market alışverişi ve bisiklet almayı planlıyorum. Dolayısıyla bunları hesapladığımız zaman sekiz yüz dolarla bin dolar yeterli bir ücret olacağını düşünüyorum. Work and Travel sürecinde iş seçimi, masrafların hepsi bunlardan ibarettir arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.